Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Annemiz bize bu sürpriz yumurtanın içine ne koymuş acaba? Biz bilmiyoruz ki, değil mi Sunacığım?
Evet.
Bakın şu sürpriz yumurtaya. Hadi Sunacığım açalım mı?
Evet.
Çok heyecanlıyım. Hadi açalım. 1, 2, 3. Sunacığım, bu içinde oyuncaklarımız var.
Ay, arkadaşlar şurada poşet.
Neyse bir şey olmaz Sunacığım. Wow!
Hadi kıralım.
Ay donum. Aa!
Oh, aslanacağım ya.
Sunacığım. Buzumuzu hemen kıralım mı?
Evet.
Hadi ilk önce kim kırsın? Suna küçük olduğu için Suna'mız kırsın. Tamam. Sunacığım sofra bezinin altına girelim mi?
Evet.
Tamam. Hadi girelim. Ay.
Çok çok soğuk.
Şimdi ben de sıraydı. Sözüm gelmez.
Ya. Ben.
Sunacığım.
Oo, biri çıktı.
Dur Sunacığım biraz daha vuralım ki çıksın.
Oo, tamam.
Ay.
Neden?
Ay şimdi ben de sıra.
Aa, bir tane çıkmış.
Aa! Çok güzel çıktı kıralım.
Sakız çıkıyor.
Oo, çok güzel. Tamam, içinde çok şeyler var. Ay, yüzüme sıçrıyor. Sunacığım. Sakızlar çıkmış bile. Ay, ah, ah, ay, ah.
Oo ya. Yap.
Oo, şunlar.
Ha, kafana gelmiş.
Aa, çıkmak üzere, biraz daha çıkarayım. Sunacığım dur. Tamam. Şunu çıkarayım. Ay, Suna kır kır kır. Ay Sunacığım. Ay, oh, çıktı.
Aa, bana bir şey çıkıyor galiba.
Sunacığım şunu.
Tamam. Oo.
Arkadaşlar.
Aa, şurada çok bir şey çıkmış.
Her şey çıktı. Ay Sunacığım kır biraz daha, çıkmıyor. Buz olmuş. Ay. <laughs>
Ama şurada diş kalmam mı ya? Çünkü abla bak.
Çıktı bile.
Ay şimdi bak.
İçindeki sakızlar buz olmuş. Ama şimdi ben de sıra. Ay kırılmıyor.
Bana bak.
Çok buz olmuş. Ay. Oo, buz çıktı bile, çok soğuk. O Sunacığım oyuncaklar çıkmak Oh, ay.
Ama şuradaki poşet.
Neyse Sunacığım. Kırılmıyorlar bile. Çok buz olmuşlar.
Ben bile. Ay! Oh! Oo, saç çıkarmak üzere.
Sunacığım bunu hiç kıram bence hiç kıramıyor. Ah! Ay, oh, buz gibi. Oh. <laughs>
Ben kırarım.
Döndürelim. Ay, oh. Oy Sunacığım.
Bu ne ya?
Şunlara bakın. Ben de sıra.
Arkadan tamam.
Arkadaşlar.
Deniz kızı şimdi ablanın.
<laughs> Deniz kızı.
Tamam.
Ay deniz kızı buzun içinde kalmış. Oo bakın arkadaşlar.
Aa, araba çıktı.
Arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Sunacığım şimdi bende sıra.
Hı?
Aa, kaplumbağa. <laughs> Çok güzel. Oh, oh. Ay Sunacığım. Ay deniz kızı buzun içinde kalmış yazık. Sunacığım.
Aa!
<laughs> Kuyruk. Oh.
Aa, bak abla senin kuyruğun.
Arkadaşlar.
Ama ben bunu kırarım kuyruk.
Arkadaşlar şunu kırmamız gerekiyor. Neyse.
Ama abla yüzü kırılır.
Tamam. <laughs> Arkadaş. Balık Yunus balığı.
Aa, bakın yunus balığı çıkmış. Hemen şunu kurutacağım.
Suna ver bakalım şimdi sıra bende.
Bak arabayı da çıktı. Tutuyor.
Arkadaşlar bu nedir? Aa bu Yunus balığı tekerliyor. Ay bu Yunus balığı.
Aa, skuter çıkmış.
Ay skuter. Ay. <laughs> Çok komik.
Aa,
Araba donmuş. Ay. Sunacığım vallahi biz yandık.
deniz kızı.
Ay nereden biliyorsun neyse.
Oo.
Hiç çıkmıyorlar. Ben de neyse şunları böyle dizeyim Sunacığım. Suna şimdi bende sıra.
Bakın deniz kızı çıktı.
Arkadaşlar ben de şunu en iyisi ters çevireyim. Çok zor. Dondum Sunacığım dondum.
Aa, deniz kızı kuyruğu.
Ay içinde kalmış. Onu kırmamız gerekiyor. Allah. Şöyle kıralım.
Hay Allah.
Hemen alsana. Şimdi ben de sıra Sunacığım. Ay arkadaşlar. Suna deniz kızıya vurma. Ay. Barbie'ye vurma.
Aa, Barbie.
Elbise.
Elbise. Elbise.
Arkadaşlar şunu çıkartacağım. Bakın arkadaşlar buzun içinde kaldı.
Hemen abla şunu çıkartalım.
Dur, dur, dur. Sunacığım çıkaracağız ama.
Dur, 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 dur. Aa, bir tane var.
Evet Sunacığım, onu da çıkaralım bitsin. Ay arkadaşlar.
Aa, sen deniz kızın yok oldu.
Sunacığım bitti artık, çıkardık hepsini. Ama kalanları çıkarmadık neyse. Ha, şöyle. Deniz kızı da böyle kaldı. İmdat.
Ay.
Aa, kuyruk. Neyse. Ha, başka ne var? Ha, işte şu. <laughs> Evet, şunu da koyalım. Aa. Başka bir şey var mı? Uf, Sunacığım.
Oo, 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 sıkılar.
Ha, şunları da dizelim.
Yukarı.
Evet, bitti. Arkadaşlar bakın, ama diğer oyuncakları çıkarmadık. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.